Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda oran orantı konusunu işleyeceğiz. Oran orantı bizim için önemli arkadaşlar. Oran orantı ile beraber aslında biz problemlere geçmiş oluyoruz. Şimdi oran orantı bizim için neden önemli? Çünkü tüm yıllarda ÖSYM oran orantıdan soru sormuştur. Direkt oran orantı olmasa bile bunu kullanacağımız problemlerini sorar. O yüzden problemleri iyi çözebilmenin yolu oran orantıyı iyi anlamaktan geçiyor. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle oran kavramından başlayacağız. Şimdi oran nedir? Bölüm dememiz aslında yeterlidir. Bakın şu kısmı bilmem benim için yeterli. İki çokluğun birbirlerine bölünmesine biz oran diyoruz. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine ise ben orantı diyorum. Şimdi şurada kullanacağımız tablo bizim için önemli arkadaşlar. Şu kısım. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K'ya ben orantı diyorum. A bölü B tek başına bir oran. C bölü D tek başına bir oran. Bu K'ya da biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu K'ya da orantı sabiti diyoruz. Bu şekilde gösterilebileceği gibi arkadaşlar, bölüm şeklinde gösterebileceğim gibi şöyle de gösterebilirim. A bölü B eşittir C bölü D normal bölme işlemi şeklinde de yapabiliyorum. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Şurada orantıda A çarpı D eşittir B çarpı C demem de mümkündür. Bu orantıyı çoğaltırsam 3'lü, 4'lü, 5'li burayı çoğaltmam mümkündür zaten. İlk seferde gösterdiğimiz gibi bakın. Bunu yine göstermemiz mümkün. Şu üstlerini kendi aralarında böler, altlarını kendi aralarında bölersem birbirlerine eşit olur. Yani A bölü B, C bölü E eşittir B bölü D bölü F demem mümkündür. Videoyu durdurup arkadaşlar bu kısımda yazılan özellikleri not alabilirsiniz. Not aldıktan sonra videoya devam edebilirsiniz. Şimdi orantının özelliklerinden bahsedersem, az önce söyledik zaten orantıda içler dışlar çarpımı yapabiliyorduk. O zaman burada da A bölü B eşittir C bölü D kısmında şurada içler dışlar çarpımı yaparsam A çarpı D eşittir B çarpı C demem mümkündür. İkinci olaraksa arkadaşlar şu şekilde söyleyeceğiz. İçteki veya dıştaki terimler kendi aralarında yer değiştirebilir. Bu ne demektir? Şöyle ki A bölü B eşittir C bölü D derse arkadaşlar burada B ve C çapraz olarak yer değiştirebilirler arkadaşlar. Bakın B ile C'yi yer değiştirdiğim zaman ne oluyor? A bölü C eşittir B bölü D oldu. Bu yine K orantı sabitine eşittir. Bunu yaptığım gibi arkadaşlar çapraz olanlar mesela A ile D var. A ile D'yi de kendi aralarında yer değiştirip D bölü B eşittir C bölü A dediğimde yine K orantı sabitine eşit olacaktır. Bunlar kafanızda canlanmıyorsa arkadaşlar değer vererek de yapmanız mümkündür. Şimdi burada bir üçüncü ve sonuncuya da geçeceğiz. Şurada arkadaşlar eğer A bölü B'leri C bölü D'leri ters çevirmek istiyorsam, yani bakın bunların yerlerini değiştirdim, ters çevirdim. Bunları ters çevirdiğim için haliyle arkadaşlar buradaki K orantı sabitini ters çevirip 1 bölü K demem gerekiyor. Şimdi bununla alakalı bir iki özelliğimiz daha kaldı. Soruları çözdükten sonra aralara o özellikleri serpiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir diğerine geçelim. Hemen örneklerimize başlayalım. Şimdi bizden A bölü B oranını istiyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar yapmanız gereken şey içler dışlar çarpımıdır. Şimdi içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman 5 ile A'yı çarptım, 5A eşittir. 3 ile A artı B'yi çarparsam 3A artı 3B oldu. Şimdi A'yı B cinsinden veya tam tersi B'yi A cinsinden yazmamız gerekiyor. Şimdi burada 3A'yı öbür tarafa attım. 5A eksi 3A eşittir 3B oldu. Buradan arkadaşlar 2A eşittir 3B eşitliğini bulduk. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz değer verebilirsiniz ki benim çok tercih etmediğim bir yol. İsterseniz de şöyle yapın. Benim yaptığım gibi yapmayı tercih edin arkadaşlar siz. Şuraya 3K dersem 3K ile 2'yi çarptığımda 6K olabilmesi için buraya da 2K diyeceğim ki 3 çarpı 2K'dan 6K'yı versin. Bakın ikisini de K cinsinden yazdık. Bundan sonra A bölü B oranını istiyorsa A yerine 3K mı yazacağım? B yerine 2K mı yazacağım? Zaten bunlar birbirlerini götürdüğünde cevap 3 bölü 2 eşit olacak. Hocam ben bu soruyu değer vererek yapmak istiyorum. Eğer değer verseydim nasıl olacaktı? Bakın yine söylüyorum, çok tercih ettiğim bir yol değil değer vererek yapmak. Eğer değer vererek yapmakta ısrarcıysanız şuraya 3 verdiğinizde 6 oldu. Buranın da 6 olabilmesi için 2 vermem gerekiyor. A bölü B'yi istiyordu. Yine bakın ne oldu? 3 bölü 2 cevabını verdi. Yani size zaten her türlü aynı cevabı verecek. İkinci sorumuz A çarpı D kare bölü C kare bölü B bir şeyleri istemiş orada. Şimdi arkadaşlar burada size tavsiyem A çarpı D kare bölü C kare çarpı B ifadesini şöyle yapabilirsiniz. Şimdi A'nın altında ilk ifadede B var. O zaman ben de A'nın altında B'yi getirdim. Çarpı, bakın A'yı yazdım, B'yi yazdım. Diğer tarafta D kare bölü C kare kaldı. Orayı da D bölü C'nin parantez karesi şeklinde yazmam mümkün. Şimdi bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar bakın burada A bölü B de 2'ye eşit. C bölü D de 2'ye eşittir. Bu orantı bana onu söylüyor. Geldim A bölü B yerine 2'yi yazdım. D bölü C mesela hocam burada C bölü D'yi vermiş. Şimdi bakın C bölü D 2'ye eşitse biz az evvel özelliklerde söylemiştik. Son özelliğimiz neydi? Eğer bunları ters çevirirsem yani D bölü C yaparsam 2 iken cevabım ters çevirdiğim için 1 bölü 2 eşit olacak. O yüzden burada da 1 bölü 2'nin karesini almam gerekiyor. 2 çarpı 1 bölü 2'nin karesini alınca 1 bölü 4 oldu. Bakınız bunlar sadeleşti. Buradan cevap 1 bölü 2 olarak bulunur. Hemen üçüncü sorumuza geçiyorum arkadaşlar.
Evet, pekiştirme sorularımızın ilkinde ne diyor? Bir okuldaki TS ve TM sınıflarındaki öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre bu okuldaki TM sınıfındaki kız öğrenci. Bakın TM sınıfındaki kız öğrenci diyor. TM kız. Bakalım TM sınıfındaki kız öğrenciler 40 tane. Hemen bunu yazdım. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum arkadaşlar. Sayısının okuldaki tüm erkek öğrenci sayısına bakın. Tüm erkekler ne kadar burada? Erkek sayısı 30 artı 50. Buradan da erkek sayısını 80 buluyorum. Bunların birbirlerine oranlarını istiyor arkadaşlar. Kız öğrencilerimiz TS'de 40'tı. Tüm erkek öğrencilerimiz 80'di. Bunları sadeleştirdiğimde arkadaşlar cevap 1 bölü 2 yani C şıkkı çıkar. Hemen diğerine geçelim. Şimdi Y bölü X oranını istiyor. Burada ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ben sizin yerinizde olsam içler dışlar çarpımı yapmayı tercih ederdim. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5x artı 5y artı 15z eşittir 3y eksi 3x artı 15z geldi. Şu yukarıdaki ifadeyi 5 ile çarptık, aşağıdaki ifadeyi 3 ile çarptık. Şimdi arkadaşlar eşitliğin her iki tarafında 15z'ler olduğu için birbirlerini götürdüler. Ben diyorum ki şurada 3y'yi bu tarafa attım. 5x'i de sağ tarafa attım. Şimdi normalde burada 5y vardı. 3y eksi 3y olarak geldi. Sağ tarafta eksi 3x vardı. 5x de eksi 5x olarak geldi. Şimdi buraya baktım arkadaşlar 2y oldu. Sağ tarafta da eksi 8x ifadesi kaldı. İsterseniz şu ikileri sadeleştirin. Y eşittir eksi 4x şeklinde yazın ki böyle olursa daha güzel olur. Şimdi y bölü x'i istiyor bizden. Biz y yerine eksi 4x yazılabileceğini, y'nin eksi 4x'e eşit olduğunu zaten bulmuştuk. Bölü x. Bakınız bunlar sadeleşti. Buradan cevap eksi 4 geldi. Yani A şıkkı. Pekiştirme sorularımıza devam edelim. Alper, Beril ve Can'ın bugünkü yaşları sırasıyla A, B ve C'dir. Oranlar vermiş arkadaşlar. Bu da çok tipik bir sorudur. Tüm test kitaplarında muhakkak göreceksiniz. Şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle normal biz içler dışlar çarpımı yapmayı biliyorduk. 3A eşittir 2B. Burada da yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5B eşittir 3C. Alper'in Can'ın yaşına oranını soruyor. Yani A bölü C'yi istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapmayı tercih edeceğim. Şurada B'yi C cinsinden yazarsam her iki tarafı 5'e bölmem lazım. Bakın her iki tarafı 5'e böldüğümüzde B sayısının yerine 3C bölü 5 yazabiliyorum. Şimdi burada bir problem yoktur umarım.
Şimdi geleceğiz. Şuradaki ifadede farklı bir renkle göstereyim. 3A eşittir 2B diyor. Biz A'yı C cinsinden yazmak istiyorduk. O zaman burada B'yi C cinsinden yazarsam A'nın C cinsinden eşitini bulmuş olurum. B'yi de az evvel ne bulduk? 3C bölü 5 bulduk. Güzel. Hocam şu 3'ler gider mi? Gider. Bakınız A neye eşit oldu buradan? 2 tane C bölü 5'e eşit oldu. Ben zaten Alper'in Can'ın yaşına oranını bulmak istiyordum. Alper zaten A. Alper zaten A'ydı ama bizim bunu C cinsinden yazmamız lazım. O yüzden şurada Alper yerine, şurayı sileyim çok affedersiniz. 2C bölü 5 yazıyorum. Arkadaşlar aşağıda da C var zaten. Bölme durumunda birbirlerini götürdü. Cevabımız 2 bölü 5 olarak bulunur. Yani A şıkkı. Hemen devam ediyoruz. Şimdi bu da yeni nesil bir soru tarzımız. Şu şekilde tanımlamış arkadaşlar. Morun içerisinde A ve B'yi gösterirse A'yı B'ye bölüyorum. Buna göre diyor aşağıdaki ifadeyi vermiş. Buna göre x kare eksi 2y'yi istemiş bizden. Şimdi arkadaşlar böyle verdiğinde x'i y'ye bölmem gerekiyordu. X bölü y eşittir. Burada da 2x'e bölmem lazım. 2 bölü x. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapalım bakalım neler gelecek. İçler dışlar çarpımı yapınca güzel olaylar oluyor bakın. Şunları çarptım. X kare eşittir 2y. Güzel. Bu ne demek oluyor? X kare gördüğümüz yere 2y yazabiliriz demek oluyor. Güzel. Bakın yazın. 2y. Diğer taraftan da eksi 2y geldiği için aynı ifadeleri birbirinden çıkarırsak cevabımız 0 olur. Yani C şıkkı. Şimdi hemen sayfamızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Son iki tane özelliğimiz. Bu iki özellikle beraber arkadaşlar oran orantının başlangıç kısmını bitirmiş olacağız. Şimdi burada eğer A bölü B, C bölü D'ye eşit, o da K orantı sabitine eşittir diyorsa arkadaşlar, üstleri ve altları kendi aralarında toplar veya çıkarırsak yine K orantı sabitine eşit olur. Mesela bakın 1 bölü 2 eşittir 2 bölü 4, o da eşittir 3 bölü 6. Şimdi burada K orantı sabitimiz 1 bölü 2 olsun. Neticede 2 bölü 4 ile 3 bölü 6'yı sadeleştirince 1 bölü 2'yi veriyor. Benim iddiam şu yönde. Üstleri kendi aralarında toplar veya çıkarırsam yine K orantı sabitini yani 1 bölü 2'yi verecek. Bakın toplayın. 2 ile 3'ü topladım 5. 4 ile 6'yı topladım 10. 5 bölü 10 ne yapar? 1 bölü 2. Gerçekten K orantı sabitini verdi mi? Verdi. Hocam siz topladınız bu şekilde çıktı fakat peki ya çıkarırsak? Çıkarırsak da aynısı olacak mı? Olacak arkadaşlar. Bakın 2 eksi 3 bölü 4 eksi 6. 2'den 3'ü çıkardım eksi 1. 4'ten 6'yı çıkardım eksi 2. Şunlar sadeleşti. Bize yine K orantı sabitini zaten veriyor. Demek ki orantıda arkadaşlar üstleri ve altları kendi aralarında toplar veya çıkarırsam yine K orantı sabitine eşit olacaktır.
Öbür taraftan arkadaşlar, eğer orantımızın her tarafını aynı sayıyla çarpar veya bölersek, çarparsak her iki tarafını da bölersek değil arkadaşlar, sadece çarparsak bize yine K orantı sabitini verecek. Nedeni de şudur. Neticede siz şurada A ve B ifadelerini aynı sayıyla çarparsanız bu ifadeler yine birbirlerini götürecek. Bakın diğer taraftan da yine aynı sayıyla çarptığınızda C ve D'leri yine birbirlerini götürecek. Yine A bölü B'ye C bölü D kalacak. O da zaten bana orantı sabitini verir. Peki hocam çarptıktan sonra şu haliyle toplama yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirsiniz arkadaşlar. Neticede yine aynı sadeleşecekler. Aynı orantı sabitini verecek. Dördüncü özellikten öğrendik ki biz orantının üstlerini ve altlarını kendi aralarında toplar veya çıkarırsak yine K orantı sabitini verecek. O yüzden çarptıktan sonra da toplarsanız size yine aynı değeri verecektir. Fark eden bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı sorumuzu da çözdükten sonra başlangıç kısmını bitirmiş olacağız. Bakın arkadaşlar burada A ve B kısımlarına bakın. A bölü B. Bunu 2 ile çarpmış aslında. Bakın 2 ile çarparsam burası 2A bölü 2B olacak. Hocam zaten çarptığımızda ikiler birbirlerini götüreceği için herhangi bir şey değişmez. Doğru. Öbür taraftan C ve D kısımlarını 5 ile çarpmış. Biz de çarpalım. 5C bölü 5D eşittir 3. Güzel. Bakın yine ikiler sadeleşir, 5'ler sadeleşir. Değişen bir şey olmaz. Biz ne demiştik? Orantının üstlerini ve altlarını kendi aralarında toplar veya çıkarırsak. Burada çıkarmış. Bakın ben de çıkarıyorum. Değişen herhangi bir şey olmuyordu. Yine bana K orantı sabitini veriyordu. Yani yine cevabımız 3 olacaktır. Orantının bu kısmı buradan bitti arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra hemen ikinci videodan doğru orantıyla ters orantıya, bileşik orantıya da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.